Merhaba, e, Likya Sohbetlerinde bugün Brieflyart'tayız ve e, sanat tarihçisi, eleştirmen, küratör Nilgün Yüksel konuğum. E, bu şu an içinde bulunduğumuz serginin de küratörü aynı zamanda. Merhaba Nilgün.
Merhaba.
Biz tabii Nilgün'le böyle çok eski tanışıyoruz. Bir taraftan da böyle şey duygusu hissediyorum. Yani nereden nereye gibi.
Nereye, değil mi? <laughs>
<laughs> E, kültürel aktarımlar bu serginin adı.
Hı hı. Hı hı.
Biraz bu sergiden başlamak istiyorum.
Tamam.
Ee, ben da, yani uzun zaman sonra ilk defa e, İstanbul'da bir sergi açılışına geldim.
Hı hı.
Ve bu, bu serginin açılışıydı. Bir kere hani çok güzel bir açılış oldu. Çok da güzel bir sergi olmuş. Ben daha davetiye gördüğüm zaman şöyle bir duyguya kapıldım. Ne kadar özgün bir e, seçki.
Hı hı. Hı hı.
E, sanatçılar e, çok farklı geldi. Çok farklı bir, bir çok fazla karma sergi hani görmüştüm.
Hı hı.
Bana e, özgün geldi ve merak da ettim açıkçası bu bir e, birlikteliği, nasıl bir birliktelik olacak diye. Önce onu soracağım. Hani kültürel aktarımlar nasıl doğdu? Bu isimleri e, birleştirme fikri, yani bu isimleri seçerken.
Şimdi aslında benim çok uzun süredir taktığım bir konuydu bu. Ee, hani kültürel aktarımdan söz ederken işte o kültürü korumak ya da maddi kültürü gelecek kuşaklara aktarmak gibi şeylerden söz ediyoruz. Ama e, biz farkında olsak da olmasak da işte bin yıl öncesinin o inanç sistemleri, düşünüş şekilleri, davranış şekilleri bir şekilde bugüne taşınıyor aslında kuşaktan kuşağa.
Hı hı.
Belki biraz değişerek taşınıyor.
Hı hı.
Daha önce çalışıyordum. Böyle çok e, basit bir örnek, hani bunun üzerinden konuşurken çok verdiğim bir örnek vardır. Benim işte Fatma Ana'nın eli deriz.
Hı.
Ben onun üzerine çalışmaya başladığımda bu Orta Asya'ya gittiğimizde Umay Ana'nın eli olarak çıktı örneğin karşıma.
Hı.
E, o, evet, şey, <laughs> e, Türk mitolojisine gittik aslında ve Umay bir tanrıça figürü.
Farklı isimlerdi. Bende de var bu arada. Hı hı.
Anadolu'ya geldiğimizde, İslamlaştığında bu sefer o şifalı olan eli e, peygamberin kızına atfederek söylemeye başlamışlar.
Hı.
Ama e, o inanış, o elin sembolize ettiği nitelikler değişmemiş. O bir şifadır, işte lezzettir, iyiliktir, e,
Hı hı. Koruyucu. Hı hı.
koruyuculuk ve bunun üzerine seminerler de vermiştim aslında daha sonra.
Hı hı.
Ve böyle biraz böyle bakmaya başladım.
Pandeminin hemen öncesinde işte, e, Baran, e, bir sergi yapmak istedi. Hani ortaya bir konsept atalım, bir sergi yapalım diye. Benim ilk aklıma gelen şeylerden birisiydi bu kültürel aktarımlar.
Bu arada buranın da ilk sergisi. Hani onu da belirtelim.
Evet.
Yeni bir galeri, ilk sergisi.
Tabii tabii ilk sergisi. Hı hı, hı hı. Ama, e, sergi pandemi öncesinde planlandı aslında.
Hı hı.
O süreç girince durmak zorunda kaldık. Hatta, e, ilk Hüsamettin Koçan'ın yazısını yazmıştım ben daha pandemi, pandemi öncesinden. Sanatçılar da zaten belliydi kafamızda.
Hı hı.
Yani, e, böyle bir sergi yapacağız, e, bu sanatçılara gideceğiz diye.
Hı hı.
E, orada da hem Baran tanıştı, Hüsamettin Koçan, Onay Akbaş, Ali Atmaca, bunlarla bir tanışıklığı var. Benim de çok uzun süredir zaten takip ettiğim sanatçılar bunlar.
Hı hı.
Yani dönemlerini biliyorum, işlerini biliyorum.
Hı hı. Tabii ki. Tabii.
İş eser seçiminde.
Hı hı.
Ee, eser seçimine geldiğimizde de neyi gözettik? Tabii ki ben bütün sergilerin aslında kendi başına bir resim, bir heykel olduğunu düşünüyorum. Nasıl, e, o görsel alanı bir sanatçı kompoze ediyorsa, tasarlıyorsa serginin de aynı şekilde tasarlanması gerek diye düşünüyorum.
Hı hı. Bütünlüğü açısından.
Eserleri, evet, büt-, bütünlüğü açısından eserleri birazcık ona göre seçtik aslında. Kafamızda net olan bazı eserler vardı.
Hı hı.
Kesin bunları koymak istiyoruz dediğimiz eserler vardı. Onun dışında hatta sanatçılarla konuşurken dedik ki iki eser koyabiliriz ama üç ya da dört eser al- alabilir miyiz sizden? Sağ olsunlar kabul ettiler ki o düzenleme sırasında bir şey değiştirmemiz gerekirse alternatifimiz olsun diye.
Hı hı.
Sonra eserler seçildi. Böyle bir sergi çıktı ortaya.
Evet. Ve e, yani kitabında da demin sen şimdi söyleyince hatırladım. Hüsamettin Koçan'ın ilk yazısı çıktı deyince.
Hı hı.
Ben genelde katalog yazılarını çok okumam yani utanarak söylüyorum bunu ama e, benim de bildiğim isimler var.
Hı hı.
Yani resimlerini, eserlerini bildiğim isimler hepsi.
Hı hı.
Hatta dostlarım var içinde, yakın arkadaşlarım var.
Hı hı.
Ama her biri için ayrı bir metin yazmışsın.
Evet. Evet.
Genelde yani benim gözlemlediğim böyle o karma sergiye ait ortak bir yazı yazılır.
Hı hı. Hı hı.
Paragraflarda belki bahsedilir ama sen ayrıştırarak e, e, paylaşmışsın yazını ve hepsini tek tek okuduğum zaman da hani bildiğimin ötesinde bir gözle bakabildim.
Evet. Öyle. Hı.
O da hoşuma gitti.
Teşekkür ederim.
E, yani zaten işte sen eleştirmensin, e, senden böyle birazcık bahsedeyim de istiyorum.
Hı hı.
Türkiye'nin çok önemli sanat dergilerinde e, yazılar yazdın, editörlük yaptın, e, yöneticilik yaptın, e, seminerler veriyorsun, verdin.
Editörlük yaptım, evet. Hı hı. Hı hı.
E, aynı zamanda da işte eğitim tarafı da var.
Evet.
Öğretmenlik de yapıyorsun ve şimdi doktora yapıyorsun.
Evet, doktora sürecindeyim şimdilik.
Ondan da böyle bir ufak bahseder misin?
Tamam, e, Yıldız Teknik Üniversitesi'nde e, yapıyorum doktorayı.
Hı hı.
Teze geçtim. E, danışmanım Rıfat Şahiner. Biraz böyle e, kuramla sanat tarihi karışımı bir şey olacak.
Yine sanat tarihi üzerine mi?
İşte post feminizmden queer'e e, ve özne üzerinden bir okuma, sanat yapıtının işte o öznenin oluşunu sanat yapıtı üzerinden nasıl okuruz bu kuramlarla beraber?
Hmm. Hı hı.
Böyle bir konumuz var. Şimdi ona da çalışmaya başladım.
Evet, evet.
Bir süredir zaten o da hep böyle gidiyor ya bu işlerde. Yani bir okuma yapıyorsunuz, birdenbire o sizin e, taktığınız bir şeye dönüşüyor. Sürekli böyle üzerine düşündüğünüz, oyalandığınız bir şeye dönüşüyor. Sergi gibi tez konusu da öyle oldu. Böyle okuyorum, okuyorum, okuyorum. E, buradan bir şey çıkacak derken o bir tez konusuna dönüştü.
Hı hı. Harika. Ee, peki bu sergiyle ilgili yani isimlerden de bir bahsedelim.
Hı hı, evet.
Hani ben atlamamak için okuyacağım.
Hı hı.
Ali Atmaca, Bubi, Horasan, Hüsamettin Koçan, Meriç Hızal, Onay Akbaş, Şenol Yorozlu.
Şimdi bu sanatçıların ortak yönleri de var.
Hı hı.
Aslında birbirlerinden çok ayrıştıkları yönler de var. Yani kültürel aktarım, işte bir Anadolu mirası e, diye de düşünülebilir ama onu çok yapmak istemedik. Yani çünkü kültür dediğimizde ben e, çok da ayrılıştırılabileceğini sanmıyorum. Dün bir arkadaşımla konuşuyorduk. Yani bizim milliyet dediğimiz şey aslında bir on dokuzuncu yüzyıl icadı. Değil mi?
Evet.
Hani biraz daha erkene gidersek işte Fransız devrimine falan gideriz.
Evet.
Ama onun dışında insanlığın ürettiği her şey ortak miras.
Hı hı.
O yüzden ben birazcık o geniş olan ortak mirası değerlendirmek istedim. İşte e, Hüsamettin Koçan o şaman meselesiyle e, uğraşır, evet ilgilenir ki kendi köklerinde de vardır aslında öyle bir şey.
Hı hı. Beslenip, evet. Hı hı.
E, bir takım röportajlarında onu dile getirir. E, Atmaca'yla kurduğu bir ilişki, yakın bir ilişki aslında. Yani biçimleri çok farklı olsa da Atmaca doğrudan Bektaşi bir aileden geliyor.
Hı hı.
O şamanik izleri e, çok bulurum ben onun yapıtlarında.
Hı hı.
E, Horasan'ın daha böyle enteresan bir şey var. Bir yandan çok böyle bu taraf kokuyor Horasan. Ama bir yandan da işte Batı dediğimiz bizim hem o taraftan besleniyor hem de Farklı disiplinlerden besleniyor.
Hı hı.
Yani grafikten de besleniyor Horasan, resimden de besleniyor.
Evet. Doğal olarak, evet.
Ee, biraz onun o sentezini göstermek güzel olur diye düşündüm. İşte Onay Akbaş'a geldiğimizde o bambaşka bir yerde. Yani mesela Onay Akbaş'ın referansını biz çok daha net görüyoruz. Leonardo'ya referans veriyor mesela.
Hı hı.
İşte bir masala referans veriyor.
Hı hı.
Ee, bir, bir eseri vardı Adem'le Havva. Doğrudan çok net gördüğümüz referanslar var.
Hı hı.
Diğer sanatçılarda görmediğimiz.
Hı hı.
Yorozlu'nun referansları da çok açık.
Yorozlu da biraz. Evet, ne?
Sadece onunkinden farklı.
Farklı.
Yani Yorozlu imgeleri aslında doğrudan referanslıyor ve o imgeleri biz çok net görebiliyoruz.
Hı hı.
Bir de onun kullanım şekline baktığımızda daha böyle söz söyleyen, yani kavramsala ben daha yakın bulurum Yorozlu'nun işlerini. Daha böyle söz söyleyen işlerdir onun çalışmaları.
Hı hı.
Bu bir için de zaten hani, e, ben yıllardır yakın bir arkadaşlığımız da var e, Bubi'yle.
Hı hı.
Hatta iki kitabını çalıştım. Bir kitabını tamamen ikimiz yaptık böyle nehir söyleşi şeklinde.
Hı hı.
Bu kafesler üzerine çok yoğunlaşmıştık. Tabii ki ilk çıkış noktası İstanbul aslında Bubi'nin. Yani burada gezinip e, o işte pencereler, pencerelerin kafesli olması, oradan aktardığı bir şey.
Hı hı.
Bir kere çok kültürlü bir şey var onda. Bir ötekilik meselesi üzerine çok konuşmuştuk biz Bubi'yle.
Evet.
E, o kafes de aslında bir ötekiliği yansıtıyor. Bir tek burada mesela işte artık gözetleme noktasına da geldim. Hani gözetleyen kim, gözetlenen kim? Aslında kafesin arkasındaki e, gözetleyen kişi. Belki de hani başka bir bağlayıcılık. Yani e, biz o kültürü oluştururken bir yandan izliyoruz.
Tabii.
Meriç Hızal'ın olması ve hani hem heykel hem böyle o heykellerin işte ortada yer alıyor olması, yerleştiriliş olarak da e, Meriç Hoca çok zamanla uğraşan bir sanatçı. O zamanın geçişi, geçiciliği, o üstümüzde bıraktığı izler, e, felsefi olarak da e, onun bir zamanla problemi var. İşte hava, su, toprak, ateşe kadar götürüyoruz.
Evet. Bir de birleştirici bir e, etkisi var.
Etki. Evet, evet.
Özellikle buradaki eserlerinde o duygu var.
Kesinlikle bu, yani Meriç Hızal'ın eserleri aslında bütün bu şeyi de, sergiyi de artık birbirine bağlayan.
Evrensel bir. Hı hı.
Çünkü biz bir kültürden, bir varoluştan söz ettiğimiz zaman zamandan söz ediyoruz zaten doğrudan.
Hı hı.
E, ve birazcık o daha makro bakmamızı sağlayan eserler olarak buraya yerleştiler.
Evet, eserler evet tam da tam da öyle olmuş gerçekten.
Evet.
O duyguyu hissettim çok net bir şekilde.
Hı hı. Teşekkür ederim.
Ee, şimdi ben senin e, çok sevdiğim bir projen var.
Hı hı. Hı hı.
Ee, iki bin on dört müydü?
Galiba, galiba. <laughs> Evet.
Sanki. <laughs> Ben çünkü Kaş'a yerleşmiştim.
<laughs> Tamam, hatırladım.
Açılışı Kaş'tan gelmiştim. O yüzden e, iki bin on dört diye hatırlıyorum.
Hı hı.
Kış ayıydı.
Hı hı.
E, sanat objesi olarak sanatçı.
Evet.
E, daha böyle proje olarak sen hazırlık aşamasındayken biz seninle hani bir araya geldik ve hani benim için çok büyük bir onur, içinde iki yazımla yer aldım.
Hı hı. Hı hı.
Ve, e, ama yer almasam da çok hayranlık duyacağım bir projeydi.
Teşekkür ederim.
E, onu böyle bahsedelim istiyorum yani seni böyle, e, yakalayıp da ondan bahsetmesek benim için çok eksik kalır.
Hı hı. Tamam.
Çünkü hani, e, hem sergisiyle hem içindeki sanatçılarla, değerleriyle, e, bambaşka, hem çok özgün hem de çok bana göre ses getiren, yani illa, e, etraftaki yankısını kastetmiyorum, yani sen, senin içindeki o sesi, e, ortaya çıkartan bir yankısı vardı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onu o yüzden paylaşmanı rica edeceğim. Yani o proje nedir, nasıl doğdu?
O proje nasıl doğdu? Ee, özne nesne ilişkisinden doğdu. Yine onun üzerine düşünmeye başlamıştım bir dönem. Yani sanatçı yaratır, sanatçı bir öznedir ve sanatçı bir sanat nesnesi yaratır.
Hı hı. Hı hı.
Böyle düşünürken peki sanatçı nesne olsa ne olur?
Nasıl olurdu?
Nasıl olur? Ya da biz, e, bahsederken hani sanattan, sanatçıdan bahsederken zaman zaman artık şey yaparız ya, hirolaştırırız, bir yere koyarız, değil mi?
Hmm. Doğru, evet.
Üzerine dedikodular döner, bir şeyler döner ve aslında o özneyi biz nesneleştiririz bir süre sonra.
Evet.
Sanki bir nesneymiş gibi söz ederiz. Yani bugün Picasso dediğinizde mesela belli bir prototip ya da Dali dediğinizde e, çoğu kişi onun yaratım sürecini bilmez, merak bile etmez artık.
Doğru. Tabii.
Biraz da öyle e, bir fik-, evet öyle bir duygu vardı ama temel olarak evet ben o özneyi bir nesneye dönüştürsem, o sanat nesnesinin içine yerleştirsem ve insanlara birazcık böyle başka bir bakış açısı sunsam nasıl olur diye oradan çıktı fikir.
O duyguyla. Hı hı.
Ee, çok uzun sürdü tabii.
Çok uzun sürdü, evet.
Çok uzun sürdü. Yani dört yıl çalıştık biz onunla çünkü e, bir sürü sanatçıya ulaşmamız gerekti.
Dört yıl, evet.
Hiçbir bağlantımız yoktu sanatçılarla. İşte farklı farklı yollardan, tanıdıklardan ulaştık. Şey çok güzeldi tabii.
Yine senin kafanda isimler belirdi ve sen o kişiye ulaştın mı, yoksa hani bazen de hayat şey denk getiriyor ya.
Hı hı. Evet.
Hani e, mesela bilmiyorum denk bu Onay Akbaş mesela bu sergide e, olan sanatçı bugün buraya gelecekmiş, denk gelirse hani onunla da belki konuşuruz ama e, öyle bir denk gelişler mi oldu yoksa her ikisi de mi?
Hı hı. Her ikisi de oldu.
Ha.
E, kafamda vardı. E, sanatçılar belirmişti kafamda. O, o, o projede çünkü şey yaptık, bir sanat eserine, artık klasikleşmiş, sanat tarihine geçmiş bir sanat eseri sanatçı ya da sanatçılar tarafından canlandırılacaktı ve farklı disiplinler olmasını istemiştik.
Hı hı. Evet. Evet.
İşte edebiyat, e, görsel sanatlar, sinema, tiyatro gibi.
Hı hı.
E, benim kafamda bir takım sanatçılar uyandı. E, önce onlara ulaştım. Ama şöyle bir şey var. Mesela bir sanatçıya ulaştım, bir resme bakıyorum, ha şu da olsa ne güzel olur deyip ya da gelen bir sanatçı başka bir sanatçıyı tavsiye etti. Çok mutlu olur böyle bir şeyin içinde olmaktan dedi.
Mesela ha.
Yani böyle o süreç uzun olunca tabii sanatçılar da birbirlerini tavsiye ettiler.
Hı hı.
Ee, öyle enteresan aslında, birazcık da nasıl diyeyim doğaçlamayla giden bir proje oldu.
Evet. Biraz da şey oluyor hani sen kendin o yola çıktığın zaman hani e, o o yoldaki insanlarla denk geliyorsun derim ben hep.
Evet. Hı hı.
E, senin de öyle olmuş aslında yani ve çok gerçekten çok değişik isimler var.
Evet.
Yani şimdi atlamak da istemem ama aklıma gelen atıyorum Hülya Koçyiğit'ten Cem Davran'a, işte Okan Bayülgen'den Pelin Batu'ya.
Hı hı. Evet, evet. Okan Bayülgen yoktu. Onun çok olmasını istemiştik.
Ha, belki de oradan mı hatırlıyorum?
Evet, onu konuşmuştuk aslında o dönem.
Tamam, belki de oradan aklımda kalmış.
Ona ulaşamamıştık. Ona ulaşamamıştık.
Yani şimdi yıllarda geçti.
Evet.
Evet. Ee, şey ne derler? Pelin Batu'dan, evet Hayko Cepkin, evet Serra Yılmaz vardı ve çok da yani e, onu da belirtelim.
Pelin Batu vardı, Hayko Cepkin vardı, Serra Yılmaz. Çok çok güzel isimler.
E, resimlerin işte canlandırılması. Bu bir vardı.
Hı hı. Evet, evet, bu bir vardı.
<laughs> Bu bir vardı. Hatta benim yazı yazdığım e, portrede Bubi'nin canlandırmasıydı.
Evet. Hı hı.
E, gerçekten hani çok sanat dünyasından e, bambaşka isimlerin bir araya geldiği bir projeydi.
Hı hı. Evet.
Ve onun hani kitabı oldu, Yapı Kredi'den çıktı ve çok güzel bir amaca da hizmet etti.
Hı hı. Evet, evet. Biz e, Türkiye Eğitim Vakfı'na bağışladık.
Evet, gelirine.
E, o evet.
Sergide satılan o bütün eserlerin tamamını oraya bağışladık.
Hı hı.
Orada bir tek şartımız vardı. Sanat öğrencilerine burs gitmesini istemiştik.
Ha, o da çok hoş.
Evet. Benim zaten en baştan projeyi tasarlarken aklımda olan buydu. Yani sanatçılarla da bunu konuştum. Yani biz buraya emeğimizi koyacağız ve bu satışı yapılacak. Sanat öğrencilerine burs vermek üzere yapıyoruz bu projeyi diye.
Hı hı.
E, tam bir imeceydi en baştan itibaren.
Evet evet. Yani kostümlerden itibaren işte bir de çok eğlenceli geçmiştir tahmin ediyorum ki.
Şöyle bir şey oldu. Hani yola çıkınca diyorsun ya, o çok güzel bir anı aslında. İlk çekimimizi yapacağız.
Evet.
Ahu Türkpençe gelecek ve benim param bitti. Ee, hiç param yok. <laughs> İşte e, Ahu Türkpençe'nin kostümü hazırlandı. E, ama bir koltukta oturması gerekiyor. Öyle poz vermesi gerekiyor. Koltuk yok. E, o zaman Beşiktaş'ta oturuyordum. Beşiktaş Taksim dolmuşları bir lira altmış kuruştu. Hiç unutmuyorum, benim bir lira altmış kuruşum var. <laughs> Önce şeye gittim, işte bu Ortaköy Arnavutköy tarafında e, eski eşya, antika satan bir yerler var.
Hı hı.
Orada bir esnaftan böyle küçük parçalar almıştım, eşyalar almıştım. Oraya gittim ondan yardım istemek için. Yürüyerek gittim tabii. Ee, dedim böyle böyle bir koltuğa ihtiyacımız var. Elimde de fotoğraf.
Hı hı.
O bütün esnafı gezdi. Kamyonetini de dedi ben tutacağım.
Hı, harika.
Ee, bulamadı orada. Ve o gün çekim, ben sabahtan çıkmışım. <laughs> Öğleden sonra çekim yapacağız. Günlerce aramışız, bulamamışız. Ben oradan yürüdüm Cihangir'e kadar. Cihangir'de çekim yapacağız. Bu arada işte e, Çukurcuma'ya gittim. Oradaki antikacıları gezdim. Hiçbirisinde bulamıyorum. Arkadaşlarla telefonlaşıyoruz. Başkaları arıyor. Ee, en son Firuzağa'ya çıktım. Karşısında bir fotoğrafçı var. O şey vardır ya, cami ve kahve vardır ya. Karşısında bir fotoğrafçı var. Fotoğrafçının önünde o koltuk duruyor. Benim aradığım koltuk duruyor. Girdim fotoğrafçıya. Sadece şey dedim. Sizin koltuğunuzu ünlü yapayım mı dedim. <laughs> Olur dedi o da. Sonra anlattım, böyle böyle bir proje var. Ahu Türkpençe gelecek. Zamanımız çok daraldı. Tamam dedi. Hemen stüdyodan arkadaşlar geldiler. O koltuğu aldılar, götürdüler. Ee, Ahu Hanım gelmeden bir saat önce biz her şeyi halletmiştik artık.
Harika.
Ama bütün gün yürümüştüm ben. bir lira altmış kuruşla da eve döndüm. Dolmuşa bindim. <laughs> Artık iş bittikten sonra gelip buradan dolmuşa bindim. Sonra zaten artık hani e, destekçiler devreye girmeye başladı.
Hı hı.
E, sonra devam etti.
Evet.
Öyle.
Yani işte evet, orada mesela kostümleri yaparken de işte dikilmesi, edilmesi bir sürü insanın imece usulüyle yaptığı, bir de işte e, herkesin gönüllü olarak e, yaptığı bir projeydi.
Hı hı. Tabii. Evet. Hı hı.
Sergi de çok e, güzel olmuştu gerçekten.
Evet.
Pera e, Palas'ta açılışı yapıldı.
Pera Palas'ta açılışı yapıldı. Sonra Caddebostan Kültür Merkezi'nde de uzun bir süre gösterimi yapıldı.
Ha tamam, ben orada tabii Kaş'a geri dönmüştüm.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Orada izleyemedim, tamam.
Hı hı.
Yine sergiyle bitirelim istiyorum.
Hı hı.
Şimdi buradaki ilk sergiydi. Biraz hani bu süreci de bundan sonra e, nasıl gelişecek biraz bahseder misin?
Hı hı. Tamam. Şey, e, zaten biz Baran'la da e, uzun bir zamandır e, tanışıyoruz ve böyle ara ara gelip beyin fırtınası yapıyoruz. Burayı açmaya karar verdiği zaman Baran zaten hemen bana şeydi, beraber çalışacağız, değil mi?
Hı hı.
E, hem danışmanlık gibi hem de zaman zaman sergilerin küratörlüğünü yapacağım ben.
Hı hı.
Bundan sonra işte ilk planlanan sergi Gürbüz Doğan Ekşioğlu sergisi.
Evet, bayılıyorum ben.
Evet.
<laughs>
Ee, böyle de gidecek.
Aha,
Tabii şey, beraber güzel hayaller kuruyoruz.
aha.
Ee, sergilerimizi yurt dışına götürmek üzere, üzerine.
İnşallah.
Ee, aslında böyle küçük bağlantı, küçük bağlantılar demeyeyim. Hani var bir takım şeyler ama hani şimdiden böyle dilimizi ısırıp <laughs> e, çok fazla dillendirmiyoruz.
Aha.
Ama böyle güzel hayallerle yola çıkıldı. Güzel bir nokta.
Ve güzel de bir başlangıç oldu gerçekten.
Evet, evet.
İlk başlangıç olarak güzel bir adım oldu.
Öyle. Yani e, Baran'ın o yola çıkış hikayesini de ben çok sevdim. İlk önce böyle bir müzayede şirketiyle e, yola çıktı.
Evet.
Online müzayede yaptı ama e, orada doğrudan sanatçıyla çalıştı. Yani e, başka koleksiyonlardan eser toplayıp onu müzayedeye koymak gibi değil. O da bir yöntem. Ama o doğrudan ben sanatçıyla çalışacağım, sanatçıdan e, koleksiyonere uza- ulaştıracağım bunu.
Hı hı. Hı hı. O da güzel bir fikir.
Evet, e, hem öyle bir güvenirliğim de olacak diye e, böyle bir e, yola çıkışı oldu.
Hı hı.
Bence de çok güzel. Hatta o e, müzayede şirketinde de, pardon müzayedesinde de bir sürü sanatçı koymadı. Tek bir sanatçının müzayedesini yaptı.
Hı.
İşte ilk Atmaca'yla yaptı onu.
Hı hı.
Sadece Ali Atmaca eserleri oldu müzayedede.
Hı hı. Anladım.
Zaten o süreç, o anlayış yavaş yavaş bir galeriye doğru evrilmeye başladı.
Buraya evrildi.
Ee, şimdi bir kere tabii hep güzel, iyi sanatçılarla çalışmak gibi bir derdimiz var.
Hı hı. Evet.
Ee, e, tabii bunun yanında da hani ilerleyen zamanlarda galerinin o kimliğini biraz daha böyle net hissetsin insanlar, tanısınlar. Konsept sergiler devam edecek. Genç sanatçıları yavaş yavaş e, bünyemize katmayı düşünüyoruz.
Hı hı.
Sonra da işte hani ne kadar nereye gidebilirsek, ne kadar büyüyebilirse beraber yeni projeler yapmayı planlıyoruz.
Hı hı. Evet, o anlamda yolunuz açık olsun. Bu sergi de otuz Haziran'a kadar açık ve e, son olarak da şunu da fark ettim.
Açık. Hı hı.
Eskiden yazın sergiler olmazdı çok fazla.
Evet, evet.
E, bu Gür-, Gürbüz Hoca'nın sergisi Temmuz'da galiba, değil mi?
Aa, evet Temmuz'un, evet Temmuz'da, Temmuz'da.
Evet. Evet, bir anlamda aslında soluk da getirdiniz diye de düşünüyorum. Yani o günkü açılışa katılım da çok güzeldi.
Evet. Hı hı.
Herkes çok keyif aldı. Ee, bir tek sanıyorum havalandırma ile ilgili o gün bir sıkıntı vardı.
Evet. <laughs> Onun dışında.
Ama onun dışında gerçekten böyle özlenilen bir sergi olduğunu ben hep izleyicilerden dinledim.
Hı hı.
Çok keyif aldılar.
Teşekkür ederiz.
Yolunuz açık olsun.
Teşekkürler.
İnşallah hani başka sohbetlerde de buluşmak üzere diyelim. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.